Yağmur Ozmo bisküvini hemen bitirdin. Ama ben sana bundan vermeyeceğim. Bu benim. Bu 4 tane de ablanın. Yeter. Bu lupo da benim. Ben yiyeceğim. Hadi Pelin ye. Pazarda yoruldum ya. Hı.
Ben Ya ben ne yiyeceğim?
Bırak. Size yok verdim.
Ya En kötülerini vermişsin.
Bunlar benim.
Bu ne ya?
Ne en kötüsü? O da lupo diyorum. Ozmo. Bu benim. Bu da benim. Yürü git. Yürü git.
Ya ver.
Vermiyorum. Çocuk gibiler. Yürü gidin ya. Ha, bayıl bayıl. Bayıl. Vermiyorum. Gidin. Aa. Onlar size yeter kızlar. Çok güzelmiş bu da ya. Bundan sonra alacağım ben bundan. Hadi Yağmurcuğum sana mınnak verin mınnak. Yımır. Al. Çocuğun o. Çıkar ağzından çabuk.
Ver şunu.
Alma Pelin ya. Al kızım al. Ağzına verin ben sana. Oh hadi. Hadi al.
Ben bunu yiyeceğim.
Hiç güzel değil, ye. Benim lübbama bak. Yürü git.